Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Fox T V'de yayınlanan Zümrüdüanka yayınlandığı günden bu yana izleyici kitlesinin dikkatini çekmeye başladı. Başarılı isimlerin olduğu oyuncu kadrosunda Alp Navruz, Ceren Yılmaz, Selin Bayraktar, Ayten Uncuoğlu, Hacı Aslan, Menderes Samancılar, Serhat Özcan ve Gökçe Eyüboğlu gibi birçok ünlü yer alıyor. Geçtiğimiz günlerde iki bölüm sonra final yapacağını duyuran dizinin son bölümünün ardından final fragmanı yayınlandı. Final bölümüyle ekran karşısına gelecek olan Zümrüdüanka, yayınlandığı bölümle beraber tüm dikkatleri üzerine çekti. Dizinin izleyici kitlesi final olmasına üzülmesinin yanı sıra Zümrüt'ün hamile olduğunu duyunca adeta sevinç çığlıkları attı.